Arkadaşlar, nihayet bugün bu videoyla birlikte bir hafta sonra bir video paylaşmış oldum sizlerle. Dikkatli takipçilerim varsa aranızda bir haftadır ne video atabildiğimi ne de canlı yayınlar açabildiğimi göreceksiniz. Yani açamıyordum arkadaşlar ve yine telif yedim. Aslında bu teliflerden bahsedip de biraz da böyle bazılarınız şunu anlayabilir. Hani ajitasyon mu yapıyor acaba diye. Yok arkadaşlar, gerçekten neden telif yediğimi ve neden ihtar yediğimi bir türlü anlamıyorum. Son yediğim ihtardan sonra da bir hafta boyunca video atmam ve canlı yayın açmam kısıtlandı, kapatıldı arkadaşlar. Ve bugün o ihlal çok şükür ki sona erdi. Artık canlı yayınlar da gelecek, videolar da gelecek. Ama videolar konusunda şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Artık ne videosu çekeceğimi ben şaşırır oldum. Yani ne atacağım abi ben? Her şeye ihtar gelip duruyor. Yani şimdi bir önceki ihtar videomuzda, o da açıklamalar belki linkini koyarım. Kanala gittiğinizde de görürsünüz arkadaşlar. Abi ücretsiz bir eklenti paketini, herkese açık olan bir ücretsiz paketinin videosunu çektim diye oradan ihtar geldi. Birinci ihtar öyle gelmişti ve sonra Pojav Launcher'ın iOS'a yani iPhone ve iPad'e nasıl kurulacağını anlattığım bir video çektim. Direkt ona da ihtar geldi ve kanalımıza tabii ki ban geldi arkadaşlar. O yüzden sizlere içerik paylaşamamıştım. Şimdi Pojav Launcher'ın iOS'a yüklenme konusunda şöyle söyleyeyim. Ona neden ihtar geldiğini de hala anlamış değilim. Ya abi, birincisi Android kısmında Pojav Launcher'ın videolarını çektiğimde hiçbir sorun yok. Android'e Pojav Launcher nasıl kurulur? Minecraft'ın Java sürümü Android'de nasıl oynanır? Bunun videolarını herkes çekiyor. Ben de çekiyorum tabii ki. Hiçbir zaman ihtar almadım, telif almadım. Ama iOS kısmına gelince bunun videosunu atar atmaz hemen kanal ihtar yedi ve beni banladılar bir hafta arkadaşlar. Böyle bir mantıksızlık görmedim. Yani iOS'ta Pojav Launcher'ın kurulumuna neden ban gelir? Ben anlamış değilim. Tabii ki şunu düşünenler olabilir. Abi iOS'ta acaba jailbreak olanı mı anlattın? Hani jailbreak yasal değil. Belki jailbreak iOS işletim sistemine dışarıdan bir müdahale olduğu için YouTube bunu yasaklıyor diye düşünebilirsiniz. Ama öyle değil arkadaşlar. Benim anlattığım yöntem jailbreak gerek kalmadan, yani jailbreak kurmadan direkt Pojav Launcher'ı iOS'a nasıl kuracağınızı anlattım. Anlattığım yöntem zaten yasal olmasa biliyorsunuz jailbreaksiz iOS herhangi bir şeyin yüklenmesine, kurulmasına zaten izin vermez. Biliyorsunuz ki iOS işletim sistemi çok sıkı kapalı bir işletim sistemidir. Android gibi değildir ve dışarıdan harici yüklenmeleri öyle kafanıza göre yapamıyorsunuz. Ama izin verdiği yöntemler dahilinde herhangi bir dosya yüklüyorsanız da bu zaten izin verilmiştir. Siz jailbreak'le bir şey yüklemeye zorlamıyorsunuz işletim sistemini. İşte ben de jailbreaksiz Pojav Launcher'ı iOS cihazlara nasıl kurulur yöntemini anlattım. Birkaç dakika içerisinde video kaldırıldı ve ihtar yedik. Ban yedik arkadaşlar maalesef. Ya ben bunlara